Şöyle çekse. Heh.
1200 mAh güneş panelli şarj aletlerimiz. Gördüğünüz üzere Asus Zenfone 5 cep telefonumuzu USB girişimiz ile
Evet, görünüyor.
şarj edebiliyoruz. Ayrıyetten ürünümüz fişten de şarj olmakta. İsterseniz powerbank olarak kullanabilirsiniz. Dilerseniz de güneş paneli sayesinde elektriğin akımını kesmeden telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Tablet ve iPad de desteklidir. Ürünlerimizin cep telefonumuzun kendi şarj kablosuyla da USB girişini bağlayabiliriz. İçinden 5 çeşit farklı uç çıkmakta. Ayrıyeten anahtarlık olarak kullanabileceğimiz cihazımızın ucunda 3 tane LED ışığı da bulunmakta. 3 tane LED ışığımızı da kullanabiliriz.
Tamam.